Üzüm suyu vardı elimizde. Bir maden suyu buldum dolapta. Onu da kaptım. O güzel reyhanları bulduk. Sen buldun daha çok.
Şunları ayırayım. <laughs>
<laughs> Hiç aslında doğramayalım bile.
Evet şef.
Şöyle çok büyükleri. Öncelikle tabii maden suyuyla üzüm suyunu karıştıralım. Güzel doğal bir üzüm suyu kullanıyoruz. Ondan sonra içine de reyhanları atıyorum. Bir tane de servis bardağımıza koyuyorum. Öteki reyhanları bunun içine atıyorum. Ondan sonra nanemiz var. Güzel taze nane. Yine şöyle birkaç küçük parçayı servis bardağımıza koyacağım. Diğerlerini de ana şeye. Bir de hafif bir asidite yine yeşil limon sıkıyorum onu da içine. Bardağımız içinde şuradan bir dilim keselim. Onu da atıyorum içine. Tamam. Bir kaşık versene, şunu bir karıştıralım. Biraz da buz alabilirsen buraya. Müthiş olacak.
Tabii.
Heh, buzumuz da geldi. Süper. Şimdi yine şuradan birkaç tane bardağa. Şöyle bol buzlu sevenler daha çok buz koysun. Geri kalanını ana sürahimize. Evet. Böyle de güzel gözüktü ya. Ben böyle içmek istiyorum.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Güzel bardağımızı alalım bunu da. Hop, pardon.
Hiç önemli değil.